Adımızı böyle görmektense ölsem daha iyiydi. Şu hale bak.
Yakında unutulur baba. Merak etme. Ayrıca herkes kendine baksın.
Pazar açık mı bugün?
Açık.
Sürdürmekte niye bu kadar ısrarlılar anlamıyorum.
Biz bitirelim o zaman baba. Yönetim kurulunu toplayalım ve bu yönde karar alalım.
Filiz çok üzülecek.
O da üzülsün artık biraz.
O da bu fiyaskodan dersini çıkarmalı.
O zaman haber veriyorum toplantı için. Pazartesi iyi mi?
İyi iyi, geç kalmayalım.
Tamam.
Toplantı haberini verdiniz mi Filiz'e?
Evet, Murat aradı baba.
Bu ilan da neyin nesi o zaman?
Son bir çaba herhalde baba. Ne olacak?
Afişler falan da hazırlandı bildiğim kadarıyla. Bayağı tanıtım yapıldı yani.
Ne yapsalar boş Elif. Bu mal alıcısını Nişantaşı'ndan alıp bu pazara getiremezsin. Zor.
Bu olay Filiz'in aklını başına getirir inşallah.
İster istemez getirecek anne. Başka yolu yok.
Nasıl oldu bu iş sence?
Sanırım inançla. İnandılar.
Efendim, hemen bağlı. Buyurun Vedat Bey. Teşekkür ederim efendim. Öyle mi? Gittiniz demek. Çok memnun oldum. Tabii bekliyoruz. İyi günler. Vedat İlker aradı.
Bildiğimiz Vedat İlker.
Evet, açık pazardan dolayı kutluyor. Dün gitmiş bayılmış. Benim fikrim sanıyor. Bir şey diyemedim. 3 gündür aldığım kaçıncı tebrik biliyor musun? Hem de kimlerden. Duysan şaşarsın.
Ne güzel.
Ya neresi güzel Murat? Bu işin benimle alakası yok ki.
Artık var.
Pazardan gelen nakitle borçlarımızın bir kısmını kapattık Erol Bey. Nakit akışı böyle devam ederse ödemelerdeki sıkıntımız sona erer yakında. Öyle görünüyor. Sizi kutlarım. Bu krizi çok iyi yönettiniz. Her zamanki gibi.
Teşekkür ederim. Ama fikir kızıma ait.
Filiz Hanım da babasının kızı belli. Peki ben izninizi isteyeyim.
Bilgi vermeye devam edin.
Tabii Erol Bey.
Baba, bu iş devam eder mi sence?
Ne gibi?
Yani bu ilk günlerin ilgisi geçince ne olacak?
Bu öyle geçici bir şeye pek benzemiyor Ömer. Sen ne düşünüyorsun Murat?
Bence bu iş sürecek. Ama bir sorun var.
Bugün depodaki son parti mal pazara gitti. Yani mal bitti. O kocaman pazarda gelecek hafta satacak hiçbir şey bulamayacaklar. Mutlaka bir çözüm düşünmüşlerdir. Ama işin bizi ilgilendiren bir kısmı var ki çok önemli. Satılan mal tekstile aitti ve kazanç bize döndü.
Ama bugün malın sonunu verdik.
Evet. Artık bize para akışı duracak.
Bir önerim var galiba.
Evet. Açık pazara mal üretmeye başlayalım.
Murat, bu kadar karşı çıktığımız bir yere mal mı üreteceğiz?
Evet Ömer. Bu çok iyi bir kazanç yolu.
Nasıl birden böyle ileriyi gördünüz anlamıyorum ki. Bu iş 2 gün sonra batarsa ne olacak?
Hiç sanmıyorum.
İyi. O zaman siz karar verin, ben hiç karışmayayım. Benim aklım yatmıyor çünkü. Baba ben biraz erken çıkmak istiyorum. Elif konsere gitmek istiyordu. Ona bir sürpriz yapayım.
Tamam Ömer, sen çık. Seninle konuşmam lazım Filiz.
Tabii baba, seni dinliyorum.
Benim sana bir teklifim var. Kısaca tek stil olarak açık pazara mal üretmek istiyoruz. Tabii fason atölyelere de ihtiyacınız olacak biliyorum ama bu büyüklükte bir mekanda ancak bir fabrika başa çıkabilir. Bu yoğunlukta giderse yakında oraya mal yetiştiremezsiniz çünkü.
Yani.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.